Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün sizlerle başlıkta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 4 köylüyü koruyacağız ve 4550 zümrüt alacağız arkadaşlar. Bugün sizlere onu göstereceğim. Amacımız kimden korumak arkadaşlar? Ender Dragon'dan tabii ki. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü hasar almış Ender Dragon gelmeye başlıyor arkadaşlar arada. Bu komut bloğuna basarak Ender Dragon'u çağıracağız ve Ender Dragon'lar bakın köylüyü koruyabilecekler mi? O zaman başlayalım arkadaşlar. Siz de aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 4550 zümrüt var. Burada arkadaşlar bakın girilmiyor şu anda bu. Alsanız bile bakın açılmıyor şu anda. Her neyse arkadaşlar o zaman başlayalım abi. Önemli olan yani şu anda köylüyü korumak arkadaşlar. Buradaki köylüyü. Şimdi köylüyü bu arada arkadaşlar şey kullanmak yasak. Obsidyen ve anakaya. Çünkü bunlar hile olur arkadaşlar. En fazla end taşı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi evet. Merak etme köylü köylü. Köylü buraya gel. Köylüyü koruyalım. Şöyle sıkıştıralım. Kaçıyor köylü yoksa. Seni koruyacağız. Sana Ender Dragonlar saldırmaya geliyor köylü. Evet böyle de kapatalım. Şöyle koruyalım. Tamam. Amacımız köylüyü korumak. Yani köylünün ölmemesini sağlamak. Tamam o zaman başlayalım abi. Tabii ki bunda kalmayacak. Evimi de güvene alacağım. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi burada eşyalarımız var. Ok ve yaylarımız var. Bu ok ve yayları Ender Dragon'u için kullanacağız. Bu arada arkadaşlar şey bittiğinde evimiz bittiğinde hayatta kalmaya geçmemiz gerekecek. Yoksa hile olur arkadaşlar. Buraya 3 kez basınca 3 kez zıplayınca Ender Dragon'lar gelmeye başlayacak ve köylüyü bakalım yiyebilecekler mi? Yakalayabilecek mi? Bence evimi de arkadaşlar şöyle en taşıyla kaplamak istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Kapı da koyalım şuraya. Kapısız ev mi olur? Kapıyı bile kırmış ya. Aferin. Bakalım. Şimdi şöyle koyalım. Arkadaşlar şimdi şey koyacağım arkadaşlar buraya. Merdiven. Merdiven alacağım. Buraya merdiven koyacağım abi. Şimdi buraya merdiven koyacağım. Evin oraya çıkmak için arkadaşlar. Bunlar bu arada ben uğraşmayacağım. Video bittiğinde zaten düzeltiyorum ben.
Evet, tamam. Videomuzun konusu bu arkadaşlar. Şöyle kaplayalım. Oo, Ender Dragon evi bitirmiş ya. Ne yapmış Ender Dragon? Tamam. Şimdi arkadaşlar şey alacağım. Kapı yazalım. Bir tane benim kapım vardı. Hangisiydi? Arkadaşlar. Heh. Bu arkadaşlar patlamaya dayanıklı bir metal uyarı kapısı arkadaşlar. Açmak için redstone gücü yani plaka lazım. Plaka da alalım. Tamam. Şuraya şey koyacağım arkadaşlar. Tamam. Böyle açılmıyor mu? Heh. Buradan yetişmez ki. Bekle şöyle koyayım. Ya da düğme koyalım arkadaşlar onun yerine. Size de aşağıdan kanala abone olun. Tamam. Evet. Köylüye bakalım. Şurayı açacağım. Köylü nefessiz kalmasın aslında. Ender Dragon geldiğinde kapatırım. Evet. Şimdi ne yapacağım? Burayı da güvene alacağım. Özellikle arkadaşlar üst katı güvene almamız lazım. Çünkü köylü üst katta duracak arkadaşlar. Evet. Şöyle şu yukarıları et taşıyla kaplayacağım. Bakalım. Ender Dragon'un ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar ben videoya daha başlamadan geldiğimde uyandığımda Ender Dragon patlatmış her yeri. Başlamış. Bir dahakine sadece biz çağırabiliyoruz. Çağırırsak da o arkadaşlar sınırı geçebiliyoruz ve 4550 zümrüt bizim olacak abi. Şimdi evet. Evet, evet. Şöyle kaplayacağım. Hatta ben burayı da şey yapmak istiyorum. End taşı. Bayağı bir güvenli olur bence. Allah şey gitti. Heh. Şuradaki de gitti ya. Clay. De koyacağım. Aa, doğru ya, burada plaka vardı. Unuttum. Gerek yoktu buna. Tamam. Şimdi buraya da koyayım şöyle. O güvenli gibi geldi bana. Evet, evet. Heh, şurayı da kaplayalım şöyle. Mükemmel, mükemmel. Evet. Köylüyü şöyle yap. Köylüye ekstra böyle şey yaptım. Hatta burayı açayım. Köylü nefessiz kalmasın. Şuradan çıkar böyle.
İyi misin köylü? Köylüler konuşamaz abi. Sadece ıı, ıı diye konuşuyorlar arkadaşlar. Dilini anlayamıyorum köylü. Köylü. Anlamıyorum hiç ya. Don falan bir şeyler diyor ama. Neyse. Şöyle buraya da koyayım. Evet. Köylü senin hayatını kurtaracağım. Evet şimdi ne yapayım buraya? Burada arkadaşlar tuvalet de var görmüş olduğunuz gibi. Buradan böyle. Bu arada arkadaşlar benim gizli alanım var. Bakın göstereyim hatta şey yapalım bize. Efekt lazım. Efekt gibi ser make it vision infinite 255 tamam. Bakın arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi benim şeyim var. Özel alan gelemez. Bakın arkadaşlar elektriğimiz açık, suyumuz açık. Doğalgazı açmıyorum arkadaşlar ben. Çünkü havalar ilkbahar olmaya başladı. Doğalgazı ne yapalım biz? Bu da arkadaşlar yeni icadım. Özel maden yaptım. O madeni kırıcı arkadaşlar içinde rastgele bir şey çıkıyor. Her neyse arkadaşlar biz. Ay tuvaletim geldi ya. Oh, çok iyi geldi. Şu anda evet, her neyse biz evimize odakladık abi. Orada süremiz sınırlı değil yani sınırsız. Ama ben yine de yapmak istiyorum. Video çok uzun olmasını istemiyorum. Evet. Ben elmaslarımın da korunması istiyorum. Yarışmamız onun için değildi ama şunları da koruyayım arkadaşlar. Buradan ok ve yayları. Hatta en son basmadan önce alırım komut bloğuna basmadan önce. Heh. Tamam. Şöyle yerleri şey kaplayacağım. Abicim. Kapla kapla. Oo çok iyi durdu ha. Köylü. Ha, şöyle yapalım çıkmasın da. Kaçıyorlar köylüler. Ay da tatlı. İyi. Ama biraz kel olduğu için yani. Neyse bir şey demiyorum ama. Evet. Şimdi şöyle. Evet. Şöyle. Evet. Arkadaşlar direkt koymanın yolu varmış. Bak böyle. Ay bekle. Heh, şöyle koyuluyordu. Bakın direkt koyuyorum abi.
Çok iyi gidiyoruz ben şu anda. Şunları dikkat edeyim, eşyalarımın gitmesi istemem. Şöyle. Evet. O çok iyi oldu ha. Şurayı da böyle koyalım. Evet. Şurayı da kırmak zorundayım. Heh, kapıyı aldım. Tamam, kapıyı şuraya geri koyayım. Okay. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şurayı da yapalım. Burası arkadaşlar koltuğu alan. Şöyle yerleri bayağı bir end taşıyla kaplamak istiyorum. End taşı bence güçlü diye düşünüyorum. Ama obsidyen anakaya tamamen hile olur. Çünkü arkadaşlar mesela obsidyen şey oluyor arkadaşlar. Yani patlamalara karşı dayanıklı. Hatta patlatamıyorsunuz hiç obsidyeni. O yüzden hile. Ay, plakaya basmıyorum. Şimdi ne yapacağım? Oy, köpeğim. Köpeğim gitmiş. Oh, Ender Dragon. Sana bunu ödeteceğim. Köpeğimin intikamını alacağım. Türk askerleri de gitmiş ha. Ama benden daha fazla hasar almış bence gibi duruyor. Her neyse. Şurayı da şöyle kaplayalım. Şurası açık arkadaşlar. Şurası açık dursun biraz. Hatta şurayı kırayım arkadaşlar. Çok havasız olur. Bu kadar da değil yani. Bu neymiş? Ha, buraya gerek yok ya. Önemli olan şu anda üst kat arkadaşlar. Şöyle. Hı. Bu arada end taşı evimize yakıştı. Mesela ben yakışmasını düşünmüyoruz şu anda arkadaşlar. Amacımız o değil. Heh. Bu kanka alttan şey gözüküyor. Tamam. Tuvaleti de kaplamak istiyorum. <laughs> Tamam. Heh. Çok iyi oldu. Bizim önemli olan üst kat. Biz üst katı daha fazla yapalım. Ha. Bayağı yapmışız ya. Şurası kaldı tek. Orayı kapatmayacağım çünkü nefessiz kalır köylü. Şurayı da böyle kaplayalım. Böyle açalım şurayı.
Evet. Çok iyi oldu. Oh. Şuraları da kaplayalım. Bayağı bir end taşı koyduk şu anda arkadaşlar. Bence muhteşem durdu. Evimize yakıştı. Yakışmasını biz önemsemiyoruz. Bizim önemli olan güvenli olması. Evimizi güvenli yapacağız. Evet. Bu arada Türk askerinin evine köylü koymamış. Koyulmamış da. Aa, Türk askeri yarışmıyoruz arkadaşlar. Sadece bu bizim için geçerli. Ha, o evi gitmiş bir çok çoktan. Kaybedildi. Tamam. Buraya lav koymayı düşünüyorum. Ama şöyle şey yapacağım arkadaşlar. Şuraya bir şey end taşları koyacağım abi. Evet. Önde de bence koyayım yeterli abi. Şöyle. Ha, burayı nasıl geçiyorsa şurayı açalım tek. Ender Dragon'ların kafası yok ama Ender Dragon buraya gireceğini sanmıyorum. İşte nereye yapacaktım? Buraya yapacaktım abi. Şimdi buraya açayım abi. Allah! Ne yaptım? Yok yanmaz, merak etme. Allah, şurayı da kapatalım. Buradan girer yoksa. Aa, yanıyor ama buradan ya. Şurayı kapatacağım abi. Heh. Ay. Çok yandı. Allah yine geliyor ya. Gelmek zorunda mısın abi?
Şimdi bence oldu abi. Yani. Bence güzel durdu ha. Şimdi başka ne yapabiliriz? Şuraları da kaplayayım biraz. Köylü neredeydik? O köylü sesi geliyor. Burada mı köylüydü? Yok, burada değildi. Heh, köylü iyi misin? Köylü burada. Kapatırım köylüyü şimdi. Heh. Bak köylü, seni koruyoruz bu videoda. Haberin olsun, sana özel bir video bu. Heh. Şöyle kaplayalım bayağı. Oo, bayağı bir kapladık ha. Bu arada kaç dakika oldu onu merak ediyorum. O 16 dakika olmuş. Bence başka ne ekleyebiliriz acaba? Ha, şurayı da yapalım hatta. Sonra. Ha. Evet. Keşke obsidyen anıkarı da kullanabilseydik ya. Niye kullanamıyoruz ki? Başka ne? Güvenlik eşyası falan var mı acaba? Şunları koymayı düşünüyorum abi. Pistonlar koyacağım. Hatta yapışkan olanı da koyacağım. Şimdi hepsini koyayım abi. Evet. Koyayım şöyle. Evet. Böyle evin önünde de güvenlik eşyaları koyacağım. Evet. Çok çok güzel oldu. Evet. Şimdi denemek istiyorum. Ender Dragon uçuyor mu ben böyle mesela gideceğim. Neyse şöyle gideyim. Bakın. Bakın böyle evet. Sinir bozucu arkadaşlar değil mi? Evet. Bence güzel.
Hatta artık arkadaşlar bunu hata ekleme açıda bunu da denemek istiyorum. Yapılıyor mu bu? Yani yok, olmaz. Bu sadece çeviriyor abi. Arkadaşlar bunu önceki videomda göstermiştim. Bakın. Böyle değiştirebiliyoruz. Hatta bu da evimin önünde yapmak istiyorum. Niye yanıyor burası ya? Allah. Heh. Bence yeterli diye düşünüyorum ama yani bulamıyorum bir de. Neyse arkadaşlar, köyde şuralara da şöyle yapalım. Şöyle yol. Evet. Heh. Çok güzel oldu. Çok güzel. Ha bu arada bunlar çim olmaya başlamış. Topraktı burası az önce. Şimdi gördüm. Şimdi fark ettim. Köylüyü kontrol edeyim. Köylü. Neyse kapatayım köylü şimdi şuradan. Köylü kapandı. Evet. Köylü kapanmış. Kapattık mı buradan da köylü? Köylü kapalı. Neyse arkadaşlar, o zaman Allah. Envanterimi silmek zorundayım. Arkadaşlar elmas zırh da almak istiyorum kendime son olarak. Elmas zırh. Ya da nether zırh alayım arkadaşlar. Nether. Bundan alayım. Bundan alayım. Bundan alayım. Bundan alayım. Ne oldu böyle? Ha. Kalkan. Kalkan da önemli arkadaşlar. F'ye tıklayalım. Böyle de alabiliyoruz. O çok yakışıklı durdum he. Neyse arkadaşlar, o zaman hayatta kalma zamanı geldi bence diye düşünüyorum. Hemen basıp kaçmam lazım. Kaçabilir miyim ki? Bunu yapabilir miyim? Aa, şeylerimi alayım. Şeylerimi unuttum. Allah. Niye çıkamıyoruz? Allah. Aa. Niye yanıyor hala ya? Oh.
Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Ok ve yaylarımızı alalım. Neredeydi? Burada mıydı? Çok almama gerek yok. Şu 3, 4 tane, 5 tane alayım bence. Ha, ya da bunları alayım. Tamam. Komutu yazsam yeterli abi. Hatta şurada doldurmamız lazım. O zaman da sayılmaz. Çıkamıyor muyuz buradan be? Neyse. Summon Ender Dragon. Çağırdım abi. Allah. Gelsene buraya, gel gel gel. Hayır hayır. Allah. Allah kırdım burayı. Hayır hayır. Yapamazsın. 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 Hayır hayır hayır. Ölürsem de arkadaşlar kaybediyorum. Evet. Hadi be abi. Oh, oh. Yukarı çık, yukarı yukarı yukarı. Hadi hadi gel. Hadi köylü, iyi misin köylü? Allah. Hadi gel, hadi gel. Korkak gel buraya. Allah yetişmez ki o da. Hayır, benim evim gitmiş. Hayır. Bence taş var. Hayır, ölecek. Ölecek. Az önce köylünün sesi duydum. Hadi onun işini bitirmeliyiz arkadaşlar. Bu arada kill komutunu kullanmak hile olur. Onu yapamam. Şu yerleri de alayım. Onu kullanırsa alayım. Niye alınmıyor? Envanterimiz dolmuş. Hadi. Hayır. Gizli geçidimi bulmuş. Hadi hadi hadi.
O nerede? Nereye gitti? Gel. Hadi gel. Oo. Bir çıkıp bakman lazım. Benimle dövüşmek istemiyorsun ha. TP Ender Dragon S. Aa neden? Allah öldü mü? Aa. Hadi gel, hadi gel, hadi hadi. Nerede acaba? Şey almam lazım. Givese Diamond Pick Axe. Heh, düştü be. Bırak şunları. Tamam. Köylüyü kontrol edeceğim. Kırılıyor mu? Köylünün ne kadar canı geçmiş. Köylü dostum. Allah, köylünün canı gitmiş. Ama ölmedi en azından. Şimdi şey alma zamanı. Kırılıyor. Allah, sesini duydum. Sesini duydum. Oo. Hadi gel, hadi gel. Hayır. Yemek lazım, yemek. Hayır. Gel buraya. Ama oyuncu değil ki. Neyse, açabiliyor muyuz onu deneyeceğim. Clear diyelim. Clear. Tamam. Sandık açılıyor mu? Aa, arkadaşlar açılabiliyor. Neyse arkadaşlar. Bunu ben alayım. Neyse evet arkadaşlar, bugün sizlerle videomuz böyleydi. Siz de aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.